Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. on birinci sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Birinci ünitedeyiz, yani trigonometride. Trigonometride sekizinci teste geldik. Karma iki dediğimiz test, yani kendinin şimdiye kadar işlediğimiz trigonometriden gelen konuları tekrar ettiren bir test. Bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Birinci sorumuza biraz daha yaklaşalım. Ve zihnin diğer soruya kaymaması için onu da sansürleyelim. bir. Aşağıda on bölmeye ayrılmış ve üzerinde birden ona kadar olan sayıların bulunduğu bir oyun çarkı verilmiştir. Bu çark bir kez döndürülüp durduğunda okun gösterdiği sayı yarışmacının puanı olmaktadır. A C yayı B C yayına eşit diye verilmiş. Neresi yani? A C. Şu parça şu parçaya eşit olarak verilmiş. Oyun çarkı yukarıdaki konumdayken önce Kemal çarkı pozitif yönde. Pozitif neydi? Saat yönünün tersi. bin beş yüz yetmiş derece döndürüyor. Çark durduktan sonra Metin çarkın durduğu noktadan itibaren çarkı negatif yönde iki bin iki yüz yirmi iki derece döndürüyor. Buna göre Kemal ve Metin'in aldığı puan toplamı. Şimdi bir defa on bölüme ayrılmış. üç yüz altmışta ona bölersen her bir bölüm, ana bölüm otuz altı dereceyi gösterilmez mi? Evet. Burayı ikiye bölünmüş. O zaman on sekiz, on sekiz. Şimdi şuradan başlıyor. Her üç yüz altmış derecede bir aynı yere göstermeyecek mi ok? Evet. O zaman ben üç yüz altmışın katlarını atarım. Kemal'e bakıyorum. bin beş yüz yetmiş derece döndürüyor. üç yüz altmışın katlarını atarım. Çünkü üç yüz altmışta bir aynı yere gösterecek zaten. Onu bir daha hesaplamam lüzumsuz. dört ne çarparım? bin dört yüz kırk. Kaldı yüz otuz derece. dört defa aynı yere gelmiş. Attım onları. Bakın pozitif yönde diyor. Saatin dönme yönünün tersi. Böyle dönüyor çark. Öyle değil mi? O zaman neredeki gelir? Bak bu tarafa dönüyorsa ilk şura gelecek. Sonra gelecek. Sonra, sonra bu gelecek değil mi? Çark, okun önüne. Güzel. Kaldı yüz otuz derece döndüreyim bak. on sekiz derece döndürdüm, bu geldi. otuz altı daha döndürdüm. Kaç eder? Ee, şöyle de hesaplayabiliriz. Pratik. üç tane otuz altı var şuraya kadar. yüz sekiz değil mi? yüz sekiz. on sekiz daha yüz yirmi altı derece değil mi? Evet. dört derece daha gider. Şöyle diyeyim. dört. Aha burada durur. Kemal'in aldığı puan beştir. Kemal beş. Tamam mı? Tamam. Güzel. Şimdi şunları kaldıralım. Artık burada çark. Evet. Şu dört derece tamam, otuz altı ise burası otuz iki, onu belirtelim. Şimdi negatif yönde Metin de çarkı iki bin iki yüz yirmi iki derece çeviriyor. iki bin iki yüz yirmi daha doğrusu. Kaç tane üç yüz altmış olduğunu bulalım. Çünkü üç yüz altmışta bir aynı yere gelecek. altı ile çarparsan iki bin yüz altmış kaldı altmış derece. Şimdi bu negatif saat yönünde çeviriyor. Böyle çevrildiğini düşün. O zaman ne olacak arkadaşım? Bak dikkat et. Böyle çevriliyorsa çark ilk o, çarkın önüne gelecek. Bu gelecek. Sonra bu, sonra bu. Değil mi? Bakın gidişatı görmek lazım. Peki yüz altmış derece daha dönecek. Burada dört var. otuz altı daha var. otuz altı daha var. altmış nereye tam gelir? Bak otuz dört. altmış olması için yirmi dört daha buraya gelir. O zaman o da üç puandır. Metin aldığı puan da üçtür. İkisinin toplamını soruyor. beş artı üçten sekiz benim aradığım cevap olur. bir Bursa.
İki bilinen bir özdeşliği uygulamayla alakalı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Daha da yakınlaşalım. iki. İfadenin en sade şekli. Şimdi ben şu özdeşliği çok net kullanmıştık. Yani çok çok kullandık. Sin kare x artı cos kare x eşittir bir. Bir açı aynı açının, şöyle renklendirerek yapalım. Aynı açının sinüsünün karesiyle kosinüsünün karesini topladım mı biri bana verecek. Bunu biliyor muyum? Biliyorum. Şurada sin bunları yalnız bırakmayı da çok uygulamıştık. Sin kare x yerine ne yazabilirim ben arkadaşlar? bir eksi cos kare x yazabilir miyim? Evet. Bunu buraya atarsan aynısıdır. Ya da cos kare x'i yalnız bırakıp bunu karşıya atarsan sin kare x yerine ne yazabilirim arkadaşlar? bir eksi cos kare x. Şunu yanlış yazmayalım. Pardon. Sin kare x e, tamam, onu doğru yazmışız. bir eksi cos kare x. Burada yanlış yazmadık umarım. Bakalım, çünkü özdeşliği yanlış kullanmayalım. Yok, doğru, tamam. Sin kare x neymiş? bir eksi cos kare x. Şimdi başlıyorum. Sin bir eksi cos kare x iki kare farkından nasıl yazılır? bir eksi cos x çarpı bir artı kosinüs x bölü aşağıda bir eksi kosinüs x var. Tabii böyle tiksinç bir eksi olmaz. Düzgün olmalı. Peki artı. Yine yukarıda bakıyorum. bir eksi cos kare x bir eksi cos x çarpı bir artı cos x'tir. Kesir çizgisi aşağıda bir artı cos x var. Yukarıda eksi iki unutursak soru gider elimizden. Bu bununla sadeleşir. Bu bununla sadeleşir. Burada ne kaldı? bir artı kosinüs x. Burada ne kaldı? bir eksi kosinüs x. Bunun eksi ikinci kuvveti. Bu bunu götürür. Yukarıda aşağıda bir artı birden iki. ikinin eksi ikinci kuvvetinin de bir bölü dört olduğunu görüyoruz arkadaşlar. iki Ceyhan. üç pi bölü dört radyanlık açı birim çemberde hangi noktaya denk gelmektedir? Hemen saniyeler içinde birim çemberi çizelim arkadaşlar. Sen de buraya, sen de buraya. Yarıçapı bir birim olan çember. Şimdi üç çarpı pi yerine yüz seksen yazarım. Bölü dört. yüz sekseni dörde bölü kırk beş. üç ne çarptım? yüz otuz beş derece. Yani benim çemberim şöyle düşün. Ee, tabii böyle çok kötü oldu. Düzgün yazalım şunu. Do geldi açım doksan, kırk beş daha yüz otuz beş derece. Buraymış. Tamam mı? Benim açım şurası. yüz otuz beş. Şimdi geliyorum değerlendirmelerime. Bunun bir x değeri olacak arkadaşlar. Bir de y değeri olacak değil mi? Evet. Şimdi bakıyor bu birim çemberde bir olmak zorunda o zaman. yüz otuz beş ise bura kırk beş olacak. Bura kırk beş olacak. Yoksa birin doksan kırk beş kırk beş üçgeninde doksanın karşısı bir ise kırk beşlerin karşısı kök iki bölü iki olur. Bura kök iki bölü iki ise bu da kök iki bölü iki. Şimdi dikkat et. Bu nokta K noktası olsun. İstenen nokta. Bir x bir de y'si var. İlk önce uzunlukları yazıyorum bak. X'inin uzunluğu bu.
Y'sinin uzunluğu bu. X sol tarafta negatiftir. Y yukarıda pozitiftir. Tamam mı? Benim noktam bu. Tek tek ele. X'i eksi kök iki bölü iki olacak. Eksili değil. Eksili değil. Eksili değil. Gitti zaten. Diğerinde de y'si artılı olacak. Burada eksili diyor olmaz. O zaman cevabımız otomatik olarak ne çıkıyor? Bursa. Hemen dördüncü sorumuza yol alıyoruz arkadaşlar. Gelebilirsek dördüncü soruya geldik bile. Bana diyor ki sansürü kaldıralım. Başlangıç noktası O olan koordinat düzleminde birim çember üzerinde apsisi eksi kök iki bölü iki olan ve analitik düzlemin ikinci bölgesinde olan bir A noktası. Ordinatı bir olan ve analitik düzlemin birinci bölgesinde yer alan bir B noktası işaretleniyor. Buna göre A O B açısı. Hemen birim çemberi çizelim. Birim çember. Şimdi, düzlemin ikinci noktasında bölgesinde bir A var. Şurası olsun. A. Tamam mı? Bunun bir X değeri var. Bir de Y değeri var. Öyle değil mi? Evet. Şimdi düzlemin ikinci bölgesinde diyor. Pardon, bu ikinci bölgesindeydi. Tamam. Birinci bölgede de B noktası var. B noktası da şöyle bir nokta olsun. X'i bu, Y'si bu olsun. B noktası. A O B nedir? O dediğimiz zaten nedir burada arkadaşlar? Merkezi bu. Birim çemberin merkezi. Güzel. Yani benden istediği açıyı ben şöyle sarıyla boyayayım mı? Sarıyla boyamama gerek yok. Şöyle belirteyim. Şu açıdır arkadaşlar. Şimdi yorumlamalarıma başlıyorum. Apsisi eksi kök iki bölü ikiymiş A noktasının. Yani şu uzunluk kök iki bölü iki. E bir birim çember olduğuna göre bu yarıçapı birdir. E burada doksan kırk beş kırk beş çıktığını görüyorum. Pisagor'dan nereden görüyorum? Pisagor yaptı istersen. Burayı da kök iki bölü iki bulacaksın. Dik kenarlarının eşitliğinden doksan kırk beş kırk beş çıkıyor. Tamam mı? Yarıçap bir mi? Evet. Ee, ordinatı bir bölü ikiymiş. Yani şu yükseklik bir bölü ikiymiş B noktasında. O zaman burada bir bölü iki. E ben bilgimi kullanıyorum. Diyorum ki doksanın karşısı bir iken onun yarısı olan açı nedir? Kenarın karşısı daha doğrusu otuzdur. Burada altmıştır. Şuraya dikkat et. Şurada kırk beş çıktı. Şöyle yapayım istersen. Daha senin için görünür hale getireyim. Şurası kırk beş çıktı. Şuranın tamamı düz. Bura otuz çıktı. İkisinin toplamı yetmiş beş. Bu doğru açı ne eder? yüz seksen. yetmiş beşini çıkardım. İstenen açıyı yüz beş derece olarak ben buluyorum arkadaşlar. dört Denizli. Tamam. Şöyle yapalım. Aşağıda O merkezli birim çember verilmiştir. Hangisi doğrudur? B noktasının apsisi kosinüs kırk mıdır diye soruyor bize. Şöyle yapalım. Ne demiştik? Açı. Hani böyle temel anlatımda yaptığımız gibi söyleyelim. Bir açı x ekseni pozitif yönde böyle bir açı yaptın. Bu açıyı x eksenine indirdin. Bir de y eksenine indirdin. X eksenine indirdiğin o açının kosinüsü olur. Y eksenine indirdiğinde o açının sinüsü olur demiştik. Değil mi? Evet. Bak B noktasının apsisi x değeri kosinüs kırktır. Sağ tarafta olduğu için pozitif zaten. Bu doğru.
Ordinatı sin kırk mıdır? Evet, yukarıda olduğu için y ekseni yukarıda pozitif olduğu için sin kırk doğru. Şimdi kos kare, yani şekilde bile vermezse sen şunu bilmen lazım. Aynı açının sinüsünün karesini kosinüsünün karesini topladı mı zaten bir verecek. Bu her zaman olan bir özdeşliktir. Hangisinin doğru olduğunu görüyoruz? Üçünün de doğru olduğu görülüyor arkadaşlar. Edirne. altı. M artı N'nin değeri en az nedir? Şimdi şöyle düşün. M eksi yedi eksi üç çarpı kosinüs y'nin değeri. M'yi en az yapmam için ne olacak? Bu pozitif bir sayı olsun ki eksi üç ile çarpıldı mı negatif olsun. yediden bir şeyi çıkartayım, değerim küçülsün. Tamam mı? Kosinüs y'yi pozitif arıyorum. Mümkün olduğunca da büyük olsun. Mesela şöyle bir şey olsaydı olmaz ama kosinüste. üç olsa daha da küçültürüm sayıyı. Bak eksi dokuz. beş olsa eksi on beş daha da küçültüyorum. Güzel. Ama kosinüs değeri ben biliyorum ki bir açının, herhangi bir açının kosinüsü eksi bir ile bir arasında değer alır. En fazla da ben kosinüs y'yi bir alabilirim. M eşittir yedi eksi üç çarpı birden üç. Bu da M'nin en küçük değerini dört olarak buluyorum. M'nin dört. Peki N ne oluyor? Şimdi N eşittir iki çarpı bir şey artı üç. Bunun değerini en küçük yapmam için şu mümkünse negatif olsun ki eksine çarpıldığımı negatif olsun, üçten bir şey eksilsin, daha küçük yapayım ben. E, negatif yapmak istediğim değer nedir? Sinüslü bir şey. E, sinüslü bir ifadenin değeri en küçük zaten eksi bir olabilir. N eşittir eksi iki artı üçten N'nin de en küçük değeri birdir. İkisinin en küçük değerlerinin toplamı dört artı birden beş olarak bulunur. altı Bursa. Şimdi geliyoruz. yedi. Biraz uzaklaşalım. Zaten bu temel bir bilgiydi arkadaşlar. Bu yanda olmasına rağmen söyleyeceğim ben. Bir daha çizeceğim. Bir birim çember var elinde senin. Herhangi bir açım var. Şöyle söyleyelim. Değişik bir renk. Siyahla çizeyim. Pardon. Heh. Şöyle geliyorum. Alfa derece bir açım var. Tamam mı? Bu alfa dereceye teğet olacak şekilde şöyle bir doğru çizdim diyelim. Tamam mı? Tam çizemedim. Onu ben düzgün çizeyim arkadaşlar. Heh. Şöyle yapayım. Heh. Tamam mı? Bu açının birim çembere değdiği noktaya teğet çizdim. Bu teğet x eksenini ve y eksenini kesti. X eksenini kestiği yerin O'ya uzaklığı o açının sekantı, y eksenini kestiği noktanın O'ya olan uzaklığına aynı açının kosekantı denir. Zaten bana bunun tanımını soruyor bir nevi burada. O A sekant alfadır. Evet bak, alfa açısının x eksenini kestiği noktanın O'ya uzaklığına o açının sekantı demiştik. Doğru. Y eksenini kestiği noktanın O'ya uzaklığına ne demiştik? Kosekantı demiştik aynı açının. Kosekant alfa. Bu da doğru. Şimdi bir de özdeşlik bilgimizi kullanacağız. O A'nın karesi. E, O A neydi? Sekant kare alfa. Pardon, sekant alfa. Karesini al. Sekant kare alfa eşit midir? bir artı tan kare alfa. Bu doğru arkadaşlar ama tabi ezbere geçmeyeceğiz. Diyelim ki bu nereden doğru? Bir defa ispatlayalım. Sekant neydi? bir bölü kosinüs alfaydı. Bunun karesini alacağız. E, pratik kare alalım.
birin karesi birdir zaten. Onu almaya gerek yok. Kosinüs kare alfa. bir bölü kosinüsün e, karesini aldık. Çünkü sekant bir bölü kosinüstü. Kos kare alfa. bir artı tank, tanjant nedir? Sinüs bölü kosinüs karesini aldım mı? Sinüsün karesi alfa bölü kos kare alfa. Şimdi payda eşitleyelim. Burası bir bölü kos kare alfa dursun. Bak kos kare alfa oldu birine çarpıldı mı? Sin kareyi de ekledim mi? Kos kare artı sin kare alfa birdir. Aşağıda kos kare alfa. Bak eşitliğini ispatladık. Ezber olarak bundan sonra devamlı ispatlamayacağına göre sekant kare alfa bir artı tan kare alfaya eşittir. Yani üçüncü öncülümüz de doğru. Hangisinin doğru olduğunu soruyor. bir, iki, üç doğrudur. yedi Edirne. Şimdi şöyle yapalım İsterseniz. Aşağıda o merkezli birim çember verilmiştir falan fişmekan olduğuna göre kosinüs alfanın değeri kaçtır? Güzel. Şimdi B noktası bura. B noktasının x'i budur. Y'si de budur. Çizemedik. Pardon. Şöyle yapalım. Güzel. Y'si belli. Kök beş bölü üç. Yüksekliği. E bu birim çember olduğu için yarıçap birdir arkadaşlar. Burada Pisagor uygulayabilirsin. Buraya M dersen dik kenarlar kareler, dik kenarların kareleri toplamı. M'nin karesi artı kök beş bölü üçün karesi beş bölü dokuz eşittir bir. Bunu karşıya eksi beş bölü dokuz alıp payda eşitlersen M kare eşittir dokuz. beşini çıkar dört. dört bölü dokuz. M dediğin değer iki bölü üç. Uzunluk olarak iki bölü üç. iki bölü üç. Şimdi şuna dikkat edelim. Bir bilgi daha geliyor sana. Onu da tut, ileride detaylarını göreceksin. İki açı verildi sana diyelim. A ve B açıları. Bunların toplamı yüz seksen derece ise geçerli ama bunu zihninde tut. O zaman birisinin sinüsü diğerinin kosinüsünün eksilisine eşit. Tamam mı? doksan olsaydı eksi yoktu arada. Şuraya ben B dersem bak yoruma bak. Çünkü alfanın ben kosinüsünü bir alfa bir dik üçgen içinde değil ki bulayım. Ben o zaman dedim ki alfanın kosinüsü arıyor ya benden. Kosinüs alfa. Onu yüz seksenliğe tamamlayan diğer açı var ya beta. Onun sinüsünün eksilisidir. Tamam mı? Güzel. Benim aradığım kosinüs alfa eşittir. Eksi sinüs beta'yı bulup yerine yazalım. Beta'nın sinüsü nedir? Karşı bölü hipotenüs. Bir hata yapmadık umarım. Bakalım. Tamam. Sinüs alfa kosinüs alfa eksi sinüs beta eksi sinüs beta kosinüslere eşittir. Pardon, burada bir bilgi yanlış yaptım arkadaşlar galiba. Çok özür dilerim. Hemen şurayı düzeltiyoruz. Hemen hemen saniyeler içinde. yüz seksene tamamlıyorsa kosinüsün güzelliği bu. Sinüste böyle bir şey yok. Birinin kosinüsü yani diğerinin kosinüsüne eşittir. Kosinüsler eşit. Ama bu kosinüse ait. Tanjant, sinüs, kotanjant da değil bak. Bunu unutmayın. Onlar da uygulayamazsın. O zaman kosinüs A yerine kosinüs B'yi uygulayabilirim. B'nin kosinüsünü bulalım. Komşu bölü hipotenüs. iki bölü üçü bire böldüm mü iki bölü üç de çıkıyor arkadaşlar. sekiz Bursa. Yine özdeşlik kullanımı ekstra bir şey yok arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu kareyi de kullanabiliriz. Fark etmez. Ne demiştik? Sin kare alfa artı kos kare alfa eşittir bir. Ya hepsini sin kareye çevir ya da kos kareye çevir. Sana kalmış. Şöyle diyelim. Sin kare alfa yerine bir eksi kos kare alfa yazalım. Hepsinde hepsini kos kareye çevirelim, bir daha uğraşmayalım bak. Sin kare gördüğüm yere bir eksi kos kare yazacağım. Sin kare bir eksi kos kare yazacağım. altı yine çarp. Dikkat et, sin kare yerine bunu yazıyorum. Önünde de altı olduğu için altı yine çarpıyorum. altı eksi altı kos kare alfa. Devamında eksi üç kos kare alfa var. Artı üç var. Tamam. Eksi üç kos kare alfa artı üç. Bakalım ne çıkacak. Ee, evet. Aşağıda sin kare hepsini kos kareye çeviriyorduk ya. beş kos kare alfa. Dikkat et. Sin kare alfa yerine, yani şunun yerine bir eksi kos kare alfa yazacağız. Eksi ikiyi içeri dağıt. Eksi iki artı iki kos kare alfa eksi beş. Tamam. Şimdi burayı toparlıyorum. altı üç daha dokuz. Tamam mı? Eksi altı kos kare alfa. Eksi üç kos kare alfa da eksi dokuz kos kare alfa. Bölü. Aşağıya geldim. Ee, eksi iki eksi beş daha eksi yedi. beş kos kare alfa. iki kos kare alfa daha ne eder? yedi kos kare alfa. Şimdi yukarıya dikkat edeceksin. Eksi dokuz parantezini alayım. Eksi dokuz parantezini alırsam e, eksi dokuz değil dokuz parantezini alalım. Hadi öyle yapalım. Fark etmez. dokuz parantezinde bir eksi kos kare alfa. Dikkat. Aşağıyı eksi yedi parantezini alırsam bir eksi kos kare alfa. Eksi işaretlere dikkat. Bu bunu götürür. Benim aradığım değerin eksi dokuz bölü yedi bulunduğu da çıkar. dokuz Ceyhan. Hemen ona doğru hızlı bir gidiş yapalım arkadaşlar. on. Bana diyor ki işleminin çözüm adımları verilmiş. Hangisinde hata yapılmıştır? Aşağıda var, bir daha girmeyelim. Şimdi bir defa adım adım gideceğiz. Renk değiştirelim. Sinüs x'i aynen yazmış. Güzel. Eksi kosekant x bir bölü sinüs x'tir. Bu doğru. Sekant x bir bölü kosinüs x. Bunu da aynen yazmış. Birinci adımda hata yok. Gitti. Tamam mı? Şimdi ikinci adımda bakalım düzenlemeler düzgün yapmış mı? Payda eşitlemiş. Sin kare x eksi bir bölü sin x. Doğru. Payda eşitlemiş. Bunda bunu eksi kos kare x. bir eksi kos kare x bölü kos x. Bu da doğru. İkinci adımda da hata yok. Üçüncü adıma geliyorum. Hızlı gidersen hata yaparsın. Sen sin kare x eksi bir yerine kos kare x yazamazsın. bir eksi sin kare x ancak kos kare x'e eşittir. Eksilisi var burada. O zaman hata üçüncü adımda. İleri gitmeye gerek kalmadı arkadaşlar. İlk hata kaçıncı adımdadır? üç. O zaman ne diyoruz? Tarayamadım bile arkadaşım. Ceyhan.
on bir. Son sorumuz. Serhan, Serhan öğretmen matematik dersinde tahtada yazılı olan soruyu öğrencilerine sormuş ve Alper, Mert, Hazal, Öykü ve Halise isimli öğrenciler bu soruya aşağıdaki cevapları vermiştir. Buna göre soruya doğru cevap veren öğrenci hangisidir? Kısaca işlemi kim doğru yapmıştır? İşlemin sonucu nedir? Onu buluyor bana. Özedilen. Şimdi karelerini gördün mü? Direkt göreyim. Şöyle bir karesini alayım iki tarafında. Birincinin karesi. Sin kare x artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bak. Birinci iki katı çarpı birinci ile ikinci. Artı ikincinin karesi kosekant kare x yedinin karesi kırk dokuz. Şimdi ne yapabilirim? Bak sin kare x artı kosekant kare x diyelim. Nereye yazalım? Şuraya. Hadi orayı da kaldıralım. İşlemleri de alanım olsun. İstenen o ya. Sin kare x artı kosekant kare x. Şimdi şuraya geliyorum. Şurasını hesaplama kaldı. iki çarpı sinüs x çarpı e, kosekant x bir bölü sinüs x değil miydi? Bu bunu götürür. Bu da iki. Bak eşittir kırk dokuz. E, ikinin neyi toplarsan kırk dokuz olur? kırk yediyi. Aha aradığım da buydu zaten. kırk yediyi pardon. Benim cevabım kırk yediymiş. Hangisi doğru cevabı vermiş? Görüldüğü üzere Hazal doğru cevabı vermiş. Ceyhan. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.